Esselamu Aleyküm değerli gönül dostlarım. Bilmelisiniz ki herhalde göklerde ve yerde ne varsa hep Allah'ındır. Muhakkak O sizin üzerinizde bulunduğunuz hali elbette bilir ve kendisine döndürülecekleri gün işlediklerini kendilerine haber verecektir. Allah her şeyi bilendir. Nur Suresi 64. Ayet. Yüce Rabbimiz böyle bildiriyor ki, hiçbir sır sonsuza kadar gizli kalmaz. Her gizlenen bir gün mutlaka ortaya çıkar. Peki ya 20 yıl boyunca yaşadığınız hayatın tamamen yalan üzerine kurulu olduğunu öğrensek? Peki ya öldüğünü sandığınız kişi size mektup yazsaydı? Mektuptaki el yazısı kesinlikle babasının el yazısıydı. Ama babası 20 yıl önce gömülmüştü. Mektupta yazılan her kelime ise ailenin bildiğini çürütüyordu. 20 yıl yaşadıkları yalan üzerine kurulmuştu ve gerçek çok daha karmaşıktı.
İstanbul'un Beşiktaş ilçesindeki eski bir apartmanın 3. katında yaşıyordu Hakan Demir. 38 yaşındaydı ve bankada kredi uzmanı olarak çalışıyordu. Evli iki çocuk babası sıradan bir hayat sürdürüyordu. Ta ki o mektup gelene kadar. Hakan'ın babası Muzaffer Demir, 20 yıl önce kalp krizi geçirerek vefat etmişti. En azından aile böyle biliyordu. Hakan o zamanlar 18 yaşındaydı. Üniversiteye yeni başlamıştı. Babasının ölümü onu derinden sarsmıştı çünkü aralarında hiç çözülemeyen sorunlar vardı. Muzaffer Demir çok disiplinli bir adamdı. Hakan'dan sürekli mükemmellik bekler, en küçük hatada bile sert tepkiler verirdi. Bu baskı Hakan'ı oldukça zorlamıştı. Babası öldüğünde bile tam olarak barışamamışlardı. O salı günü her zamanki gibiydi. Hakan işten eve dönmüş, eşi Aysel'le çocuklar akşam yemeği hazırlığı yapıyordu. Bu sırada kapı çaldı. Postacı elinde iadeli taahhütlü bir mektup tutuyordu. Hakan Demir'e dedi, "İmza lütfen." Hakan imzaladı ve mektubu aldı. Gönderen isme baktığında şok oldu. Muzaffer Demir yazıyordu. Adresse daha önce hiç gitmediği bir yerdi, Trabzon. Mektubu açtığında gördüğü manzara karşısında nefesi kesildi. El yazısı kesinlikle babasının el yazısıydı. "Oğlum Hakan" diye başlıyordu mektup. Eğer bu mektubu okuyorsan demek ki zamanı geldi. 20 yıl boyunca sana yalan söyledik. Ben ölmedim. Trabzon'dayım ve çok hastayım. Hakan'ın dünyası başına yıkılmıştı. Devamını okumaya cesaret edemiyordu.
20 yıl önce çok büyük bir suç işledim. Zimmetime para geçirdiğim ortaya çıkınca kaçmak zorunda kaldım. Ölü taklidi yaptım. Ama artık gerçeği öğrenme vaktin geldi. Mektup bir adres ve telefon numarası içeriyordu. Acele et oğlum, çok vaktim kalmadı. Hakan mektubu eşine gösterdi. Aysel'in yüzü bembeyaz oldu. Bu gerçek olamaz Hakan. Baban yıllar önce ölmüştü hani. Ama Hakan babasının el yazısını çok iyi tanıyordu. Bu gerçekti. Ertesi gün Hakan işten izin aldı ve annesini aradı.
Anne, müsaitsen sana bir şey sormam gerek.
Babamla ilgili bana söylediğin her şey doğru mu? Milgün Hanım'ın sesinde tedirginlik vardı. Ne demek istiyorsun oğlum? Hakan olayı anlattı ve mektubu okudu. Telefonda uzun bir sessizlik oldu. Anne, cevap ver. Sen biliyor muydun? Milgün Hanım ağlamaya başladı. Hakan, evet biliyordum. Ama mecburdum. Eğer söyleseydim sen de suçlu sayılırdın. Nasıl yani? Oğlum, maalesef senin adın da o suçta geçiyordu. Baban seni de koruyabilmek için böyle bir çözüm buldu. Bu bilgi Hakan'ı daha da şaşırttı. Benim adım mı? Ne suçu? Baban senin üniversite harçlarını ödemek için şirketten para almıştı. Sonra işler karıştı, daha çok para aldı. Senin de haberinin olduğunu sanıyorlardı. Hakan'ın kafası karışmıştı. 20 yıldır bilmediği gerçekler peş peşe geliyordu. 2 gün sonra Hakan Trabzon'a gitti. Verilen adresi buldu. Kapıyı orta yaşlı bir kadın açtı. Merhaba, ben Hakan, Muzaffer Bey'in oğluyum. Kendisi içeride mi? Kadın ağlamaya başladı. Aman Allah'ım, sen Hakan mısın? Ben Elif, Muzaffer'in eşiyim. Hakan şoke oldu. Babası yeniden evlenmiş miydi? Eşi mi? Ama o evli. Biliyorum oğlum. Ama bu durumun açıklamasını sana baban yapsa çok daha iyi olur. İçeri geç lütfen. İçeri girdiğinde daha büyük şoklar yaşadı. Salonda genç bir adamın fotoğrafları vardı. Bu senin kardeşin Murat, dedi Elif Hanım. 19 yaşında üniversitede okuyor. Hakan'ın bir kardeşi mi vardı? Babam nerede diye sordu. Hastanede. Çok kötü durumda. Hastaneye gittiklerinde Hakan babasını görünce çok şaşırdı. Çok yaşlanmış, çok zayıflamıştı. Muzaffer Bey gözlerini açtığında oğlunu görünce gözleri doldu. Hakan'ım, sonunda geldin. Baba, sen gerçekten buradasın. Evet oğlum, ama çok geç kaldım sanırım.
Hakan babasının yanına oturdu. "Baba, neden, neden bizi terk ettin?" Muzaffer ağır ağır konuştu. "Hakan, o gün polis beni aradı. Senin de suça karıştığını düşünüyorlardı. Eğer yakalanırsam seni de alacaklardı.
Ama ben hiçbir şey bilmiyordum. Biliyorum oğlum. Ama polisler öyle düşünmüyordu.
Senin üniversite harçlarını ben ödemiştim. Paranın nereden geldiğini soracaklardı. O anda odaya genç bir adam girdi. Hakan'a çok benziyordu. "Hakan abi hoş gelmişsin," dedi. "Ben Murat." İki kardeş birbirine uzun uzun baktı. Murat devam etti. "Babam senin hep hikayelerini anlatırdı. Seni çok özlemiş." Hakan karışık duygular yaşıyordu. 20 yıldır bilmediği bir kardeşi vardı. Murat, babam burada ne iş yapıyordu? İnşaatta çalışıyordu. Çok çalışkan bir adamdı. Hiç şikayet etmezdi. Babası zor nefes alarak konuştu. "Hakan, para hepsini geri verdim." "Nasıl baba?" Elif açıkladı. 20 yılda çok çalıştı. Her kuruşunu biriktirdi. Geçen yıl eski şirketine gönderdi. Anonim olarak. Hakan şaşırdı. Babası gerçekten pişmandı. Bu süreçte annesinin de başka sırları olduğu ortaya çıktı. Murat şöyle dedi. "Hakan abi, annem burayı biliyordu. Babamla telefonda konuşurdu ara sıra." Ne demek konuşurdu? Senin durumunu öğrenirdi. Evlendiğini, çocuklarının olduğunu. Hakan annesini arayıp sordu. "Anne, siz babamla görüşüyor muydunuz?" Hakan, "Evet, bazen aratırdı. Senin nasıl olduğunu merak ediyordu." "Anne, bana tek kelime bile söylemedin." "Oğlum, o benden söylemememi istemişti. Seni üzmek istemiyordu." İşler daha da karıştı. O sırada Trabzon'da olan Hakan'a beklenmedik bir telefon geldi. Arayan kişi eski şirketin müdürüydü. "Hakan Bey, babanız Muzaffer Bey'i bulduğunuzu öğrendim. Kendisiyle konuşmam lazım. Kendisi oldukça rahatsız." "Neden konuşmak istiyordunuz?" "Yıllar önceki şu para meselesi aslında başka türlü çözülmüş. GerçekSuçlu başkasıymış." Bu haber herkesi şok etti. Babası 20 yıl boyunca boşuna mı kaçmıştı? Müdür hastaneye geldi ve Muzaffer'e açıkladı. "Muzaffer Bey, 5 yıl önce gerçek suçluyu yakaladık. Muhasebe müdürü Kemal'miş. Senin imzanı taklit etmiş. Senin şirketten kendi adına çektiğin avansın haricinde oldukça yüklü bir miktarı senin adına çekildi olarak göstermiş." Muzaffer şok içinde sordu. "Yani ben masum muydum?" "Evet, ama senin öldüğün haberini aldığımız için araştıramadık. Kemal her şeyi sana yıkmış."
Hakan öfkeden çıldıracak gibiydi. Demek babam 20 yıl boşuna kaçmış. Maalesef öyle. Bu bilgi herkesi derinden sarstı. Muzaffer 20 yıl boyunca masum olarak kaçmıştı. Ama artık çok geçti.
Muzaffer'in sağlığı çok kötüydü.
Son günlerde Hakan sürekli babasının yanında kaldı. Birlikte çok şey konuştular. Baba, keşke gerçeği öğrenebilseydin. Hakan, belki bu böyle yazgıydı. Neden böyle düşünüyorsun?
Çünkü burada
Murat'ı buldum. Elif'i mutlu oldum. Hakan anladı ki babası burada gerçekten mutlu olmuştu. Ama biz seni özledik. Biliyorum oğlum. Ama senin hayatını mahvetmek istemedim. Hakan babasının elini sıktı. Baba, seni affediyorum. Her şeyi affediyorum. Teşekkür ederim. Oğlum, o gece Muzaffer Demir huzur içinde vefat etti. Cenazesi Trabzon'da çok sade uğurlamayla oldu. Sadece Nilgün Hanım İstanbul'dan geldi. Cenaze günü yaşanan en şaşırtıcı olay, başka bir adamın gelip Muzaffer Bey'in mezarı başında ağlamasıydı. Ben Kemal dedi, Muzaffer'in eski arkadaşı. Hakan şaşırdı. Siz GerçekSuçlu değil misiniz? Hayır, GerçekSuçlu başkasıydı. Ben de suçlandım ama sonra beraat ettim. Muzaffer'in masum olduğunu biliyordum ama onun öldüğünü duymuştum. Bu gelişme herkesi daha da şaşırttı. Demek ki karışık bir durum yaşanmıştı. İstanbul'a döndüklerinde Hakan uzun uzun düşündü. Babası gerçekten masum muydu yoksa daha başka sırlar var mıydı? Bir gün eski şirketten bir belge geldi. Muzaffer'in dosyası temizlenmişti. Resmen beraat etmişti. Hakan o belgeyi okuyunca ağladı. Babası gerçekten masumdu. Murat İstanbul'a taşındı ve Hakan'la yaşamaya başladı. İki kardeş birbirini tanımaya çalışıyordu. Elif Hanım da ara sıra geliyordu. Artık büyük bir aileleri vardı. Aradan aylar geçti. Hakan artık babasını daha iyi anlıyordu.
Bir gün Murat'la birlikte babasının Trabzon'daki evini boşaltırken çok sayıda fotoğraf buldular. Hakan'ın çocukluk fotoğrafları, üniversite mezuniyet töreni, evlilik fotoğrafları. Hakan abi, babam seni hep takip etmiş. Hakan gözleri dolu dolu fotoğraflara baktı. Demek ki beni gerçekten özlemiş. Çok özlüyordu tabii. Her gün senin fotoğraflarına bakardı. Bu keşif Hakan'ı çok etkiledi. Babası onu hiç unutmamıştı. O akşam Hakan uzun uzun dua etti. Allah'ım, babam masum olduğu halde 20 yıl ceza çekti. Onu affet, beni de affet. Ona kızdığım için. Artık Hakan babasının hikayesini daha iyi anlıyordu. Bazen insanlar sevdikleri için büyük fedakarlıklar yaparlardı.
Değerli gönül dostlarım, Hakan'ın hikayesi bize gösteriyor ki hayat çok karmaşık olabilir. Bazen masum insanlar bile korkudan kaçar. Muzaffer Demir oğlunu korumak için 20 yıl sürgünde yaşadı. Bu hikaye aynı zamanda gerçeğin er ya da geç ortaya çıkacağını da anlatıyor. 20 yıl sonra bile sırlar açığa çıktı. En önemlisi aile bağlarının ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. 20 yıl sonra bile bir baba oğul barışabilir, kardeşler birbirini bulabilir. Rabbim bizleri affedici kullar eylesin. Sevdiklerimize değer vermeyi, onları anlamaya çalışmayı nasip etsin. Bu hikaye kalbinize dokunduysa beğenmeyi ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede buluşmak duasıyla Allah'a emanet olun.